Sumru Hanım, siz geçtiğimiz günlerde müebbet hapis cezası alan askeri bir lise öğrencisi için BM kararını açıkladınız. Şu an durum nedir? Uygulamaya konuldu mu? O karar ne zaman çıktı? Siz ne zaman başvuru yapmıştınız?
Tabii. Biz de herkesin merak ettiği soru zaten karar güzel ama acaba sonuç doğuracak mı? Biz bu kararın resmi sitede yayınlanmasını bekledik öncelikle. Çünkü bana gelen resmi sitede yayınlanmamış, yani unedited, ham haliydi, ham versiyonuydu. Ancak mahkemesine sunabilmek için müvekkilin yargılandığı, şu an Yargıtay'da olan dosyasını sunabilmek için resmi kanalda, resmi Birleşmiş Milletler'in sitesinde yayınlanmasını bekledik. O yayınlandıktan sonra yeminli tercümana çevirterek orijinaliyle birlikte dosyasına tahliye talebi sunuldu. Henüz daha ret veya kabul bir karar gelmedi. Onu bekliyoruz. Aslında daha önce Birleşmiş Milletler kararlarından gelenler, Birleşmiş Milletler'den karar alanlar dosyalarını sunmuşlar ve çok fazla da sonuç almadı gibi bir duyum aldım. Bilmiyorum açıkçası. Ya da tahliye edilenler var ama hani o karar geldi diye doğrudan tahliye gibi olmuyor da açıkçası sürecinde olmuş gibi oluyor belki bir müddet sonra. Biz de zaten bunu bilerek başvuru yaptık. Yani bu kararın sihirli değnek kararı olmadığını biliyoruz. Ancak biz burada söylediklerimizin ilk derece yargısında söylendi, istinafta söylendi, Yargıtay'da söylendi, dinlenmediğini verilen kararlardan gördüğümüz için, çünkü bir kez dinlese gerekçeli kararda onu da yazıp incelemesi ve niye kale almadığını bu savunmayı mahkemenin arz etmesi lazım. Ama böyle gerekçelerden yoksun olduğu için karar bizi dinleyebileceğini düşündüğümüz bir yere başvurmak amaçlı Birleşmiş Milletler'e konuyu götürmüştük. Neyse ki ilk defa çocukların durumunu aslında dosyayı inceleyip hükümetten de savunma isteyip bir kurum, bir kuruluş bu konuda kararını verdi ve beklediğimiz gibi, başından beri söylediğimiz gibi aslında bu hakları, ki sadece biz de söylemiyoruz, hukuk nosyonu olan, hukuk okuyan bir sürü avukat farklı kesimlerden, her kesimden avukata götürdüğümüz zaman bu kararları zaten haksız olduğunu biliyorsunuz. Bütün Türkiye'de çok fazla kişi bunu söyledi. Çok fazla farklı partinin temsilcileri bunu söyledi. Bunu zaten biz ortaya konmasını istiyorduk. Hakimlerin de görmesini istiyorduk. Bu şekilde ortaya konmuş oldu. Bakalım Yargıtay nasıl yorumlayacak bu kararı? Yani zaten aslında Yargıtay hakimlerinin dosyayı bozmaları gerekiyordu bu haksızlıklar sebebiyle. Bu karar gelmesine gerek yok. Kendisi, o hakimler buna ehil bu haksızlıkları görmeye. Ancak eğer olur da önceki mahkemelerde gibi dinlemez, okumaz, göz ardı ederlerse ihtimaline karşı biz birazcık tabiri caizse hani gözlerine sokmuş olalım istedik ve bakalım sonucu bekleyeceğiz. Ben ümitliyim. Neden ümitliyim? Çünkü o karar verdiği için, Birleşmiş Milletler karar verdiği için değil. Olması gereken bu olduğu için. Ya hakimlerimizin de bir hakim olarak ben meseleye ehemmiyet göstereceklerini, bir hukukçu olarak inceleyeceklerini ve aynı kanaate varacaklarını zaten düşünüyorum.
Peki daha önce çıkmış olan BM kararları var. Fakat uygulamaya konulmadı. Şimdi bunu da ele alacak olursak BM kararları bağlayıcı olduğu halde neden AİHM kadar ilgi görmüyor?
AİHM'de ve BM farkını aslında şöyle ortaya koyabiliriz. AİHM konusunda daha uzman meslektaşlar var. Ben de onlardan görüş alarak bu kanaate vardım. Onların görüşüne göre AİHM ve BM arasında bir fark yok. Ama AİHM bizim ülkece daha çok tanınan, çünkü Birleşmiş Milletler birkaç sene öncesine kadar aslında olmasına rağmen bilinen, kullanılan, Türkiye tarafından en azından bilinmiş bir yöntem değildi. AİHM daha popüler olduğu için, onun da popüler olmasının aslında sebepleri var. AİHM çünkü maddi olarak bir tazminata hükmediyor. Ama Birleşmiş Milletler sadece haksızlığı, özellikle bu keyfi tutukluluk komisyonu, orada bir sürü farklı komisyon var. İşkence komisyonu, avukatların, hakimlerin, savcıların bağımsızlığı komisyonu gibi. Bu komisyonlar sadece ihlali tespit ediyorlar, haksızlığı. Ondan sonra da zarar tazmin edilsin diye kararlarında belirtiyorlar. Ancak bir tazminat miktarı 10 bin, 20 bin, 30 bin böyle bir miktar belirlemiyorlar. O yüzden de insanlar AİHM'e tabii ki başvurmayı bu tazminat gerekçesiyle tercih ediyorlar, anlaşılır. Ve yine AİHM daha çok bilindiği için daha çok uygulanıyor ama aslında uygulanmaları noktasında ikisinin de çıkış noktası aynı. İkisinin de çıkış noktası bizim altına imzamızı koyduğumuz, ülke olarak imza attığımız insan haklarına dair sözleşmeler, Birleşmiş Milletler'e dair, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne dair, yine Birleşmiş Milletler'in kararında zaten ihlal edildiğini söylediği hakların hepsi Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin de maddeleri ve hatta ona da gerek yok, bizim anayasamızda yer alan aslında bunlar haklarımız. Adil yargılanma, kanunilik ilkesi bizim anayasamızda zaten mevcut. Yine eşitlik ilkesi, ayrımcılık yasağı, bunlar hepsi anayasamızda da mevcut. Dolayısıyla biz aslında onlar dedi diye değil, bunlar zaten bizim kendi haklarımıza göre ihlal oluşturduğu için bu kararları yapmalıyız. Ve yine orada da imzamız olduğu için anayasaya da madde olarak koymuşuz. Anayasa 90. maddede açıkça usulüne uygun yürürlüğe konmuş uluslararası sözleşmelerin kanun hükmünde olduğunu ve hatta eğer kanunlarımızla çelişirse söz konusu uluslararası sözleşme insan haklarına ilişkinse kanunlardan da ona daha öncelik verilmesi gerektiğini söylemişiz.
Ama uygulamada da bu öncelik yok. Yani AİHM kararları daha öncelikli BM kararlarına göre. Hatta BM kararları çoğunlukla uygulanmıyor gibi.
Yani bu önceliği belirleyen bir yasa aslında yok da bu önceliği de bilmekle, tanımakla ilgili bir öncelik esasen. Yani yoksa hiçbir yerde AİHM'in Birleşmiş Milletler'den üstün bir mekanizma olduğunu, yani uluslararası anlamda ikisi arasında yönetmeliklerine baktığımız zaman birini üstün tanıyan bir madde de yok.
İşte hukuken evet öyle, uygulama olarak bahsediyorum.
Tabii yani uygulama olarak.
Uygulamada maalesef AİHM kararları daha ön planda gibi.
Ya uygulama olarak evet.
Öyle.
Zaten AİHM'i bile uygulamayabiliyorlar. Bunu da görüyoruz. Yani uygulamada o yüzden bahsedeceksek zaten hepsi olması gerekeni bahsetmek daha kolay.
Evet.
Çünkü uygulama o kadar değişen bir şey ki.
Uygulamadan o yüzden ben çok bahsetmeye gerek duymuyorum. Evet, uygulamada şu an uygulanıp uygulanmayacağı noktasında bir şey diyemiyoruz. AİHM kararı da olsaydı bu direkt uygulanacağını açıkçası düşünmüyorum. Ama sürece kesinlikle katkı sağlayan bir karar olduğunu da düşünüyorum. Bir kere şu anlama geliyor bu karar. AİHM'e zaten mevcut başvurular vardı. Müvekkilimin arkadaşlarından dosyada AİHM'e gitmeyi tercih edenler vardı. Onun Birleşmiş Milletler'e gitmeyi tercih etmesinin sebebi bir daha hızlı olduğunu düşünmemiz, görmemizde. Nitekim de öyle oldu. Henüz AİHM'den gelen bir karar bu konuyla ilgili yok. Diğer konularda da AİHM'den kararlar çok geç geliyor gördüğümüz kadarıyla ve hani orada basın mensuplarına vesaire öncelik verilebiliyor. Ama bu tarz askerler, siviller dosyalarında öncelik karar da çok fazla verilmiyor, İstisnalar dışında. O yüzden çabuk karar almak istediği için Birleşmiş Milletler'i tercih etmiştik. Nitekim de öyle oldu. Şimdi bakınca hani uygulamada aslında sonuç vereceği durum şu. Artık AİHM'e gidenler bu kararı emsal olarak gösterecekler. AİHM de bu arada Birleşmiş Milletler Konseyi'ni ve çalışma gruplarını zaten tanıyor. Onların kararlarına itibar ediyor ve dolayısıyla o yüzden bir konuda o karar verdiyse benim karar vermeme gerek yok. Biz zaten aynı sayfadayız, aynı durumdayız görüşünü beyan ediyor.
Aynı.
Şimdi artık hükümet şunu gördü ya da yargıçlar, hakimler, Yargıtay'daki en azından hakimler şunu görmüş olacak. Evet, bu dosyadan AİHM ihlal kararı da geliyor. Yani isterlerse yanlış bir düşünce ama uygulamada isterlerse Birleşmiş Milletler'e uygulama gereği görmesinler. AİHM'i uygulamak zorunda hissediyorlarsa o zaman bu kararın aslında bangır bangır AİHM'den bir ihlali getirdiğini de görmeliler ve aslında yapılması gereken mantıklı şey AİHM'e bırakmadan konuyu kendi iç hukukumuzda tazmin edip düzeltmek.
İç hukuklu.
Ben o yüzden bu kararın AİHM'in kararlarının da habercisi olduğu için de etkili olabileceğini düşünüyorum. Çünkü zaten karar Yargıtay'da dediğim gibi belki bunlar olmadan da ben ümit var olmak istiyorum. Hani hakimlerin doğru bir karar verebileceğine hep güvenmek istiyorum. Bu belki biraz teşvik edici olur. Yani bazen doğru kararı vermek isteyen hakimler de zamanın doğru olmadığını düşünebiliyorlar. Çünkü çok hassas bir mesele. Yani darbeyle ilgili kolay kolay karar vermeye, altına imza atmaya hakimlerin de çekindiğini görebiliyorum. Belki bu teşvik edici ve cesaretlendirici olur bu karar.
Peki aileler açısından karar nasıl karşılandı? Onlarla görüşüyor musunuz? Neler söylüyorlar?
Evet. Ya benim müvekkilin ailesi zaten başta şunu söylediler. Yıllardır 4,5 yıl, yaklaşık 5 yıla uzanan bir süreç. Çocuklar içerideler, özgür değiller. Çocuklar diyorum aslında yaşıtız birçoğuyla. Ama benim müvekkilim mesela biz aynı sene 2016'da mezun olduk. Ben bir sene stajımı yaptım. 3 senelik de avukatım. Onun kararını götürdüm Birleşmiş Milletler'e. Bir sonuç aldım.
Bu kadar şey yaşadım yani bu kadar süre içerisinde. Aynı yaştayız, aynı dönemde mezun olduk. O bu kadar zamandır içeride ve dolayısıyla da hala hani çocuk dememin sebebi ondan daha küçükler de var bu arada. Gerçekten o dosyada 17-18 yaşındayken tutuklananlar da vardı. Onlar o yaşlarında da kaldılar hayat tecrübesi
Herhangi bir ilerleme kaydedilmedi.
bakımından. Tabii aileleri de her hafta, her ay aynı manzarayla karşılaşıyorlar uzun süredir. Yani motivasyonları tabii ki yüksek. Yani diğer türlü yaşanmaz, diğer türlü kapalı bir yerde yaşamak için bir ümit var olmak zorundasınız. Ama o gerçekten çok düşmüştü. Artık bir sıkılma, bir bıkkınlık çocuklarda görülüyordu. Aileleri de bundan çok üzülüyordu. Bu onların tabiriyle yeni bir kan, yeni bir nefes olmuş. Yeni konuşacak bir şey var. Hiçbir şey olmasa biri bizi dinledi, biri bizi anladı. Biz zaten bunu söylüyorduk. Biri de bunu tasdik etti. Bu bile onlar için çok önemli. O yüzden ben bu kararın konuşulmasını ve yayılmasını istiyorum. Çünkü onlar için doğuracağı sonuç kadar değil ama yani olumlu sonuç doğurması tabii ki en istenen şey. Ama bu aşamada dinlenmek, anlanmak bile şu an en çok ihtiyaçları olan şey, onu görüyorum. En azından bu içerideki müddetlerin inşallah çok kalmamıştır ama içerideki kalan zamanlarını daha huzurlu geçirmelerine sebebiyet verebilecek bir karar oldu benim gördüğüm. O yüzden herkese bir yeni kan gelmiş, yeni bir ümit, uygulansın uygulanmasını, herkes uygulanmasını istiyor ama herkes şunu söylüyor. Evet, bizim haklı olduğumuzu biz söylüyorduk, biz uydurmuyormuşuz bunu. Zaten herkes biliyordu ama bir süre sonra insanlarda bir ümitsizlik başlıyor. Yani acaba biz mi yanlış söylüyoruz? O kadar hakimler hiç dinlemiyor. Yani bir yanlışlık mı yapıyoruz diye. Hayır, biz başından beri söylediklerimizde haklıymışız. Evet, ve bunu ortaya koydu. Uluslararası, bizim ülkenin de aslında sözleşmelerine imza attığı, saydığı, saygı duyduğu, hükümetin savunma gönderdiği, kale alıp savunma gönderdiği ve zaten yapmak da zorunda. Ve yine karar uyarınca tahliye edin, tazmin edin zararlarını, bu haksızlığa sebebiyet veren kişilere karşı işlemleri yapın diyor karar neticesinde ve bununla ilgili de rapor beklediğini söylüyor Birleşmiş Milletler. Bu raporu da yaptık ya da yapmadık aslında göndermek zorunda. O yüzden çocuklar için de biri tarafından, bir kurum tarafından, kuruluş tarafından anlaşılmak, dinlenmek en büyük ümit ve mutluluk oldu bu dönemde.
Siz bir öğrenci için başvurdunuz değil mi?
Evet.
Var mı daha sonra bu karardan sonra başvuru için sizinle görüşen ya da başvuru yaptığınız başka bir öğrenci?
Olanlar, evet tabii soranlar oldu ama ben onlara da söylediğim şeyi buradan da söylemiş olayım. Bunu ben değil sadece daha tecrübeli meslektaşlarım da söylüyorlar. Birleşmiş Milletler'in AİHM kadar etkili olmadığını iç hukukta gördüğümüz için herkes aslında AİHM'in kararının daha iyi olacağının farkında. Biz de başvururken farkındaydık ama bunu beklemeye, yani belki 5 yıl sürecek, belki 10 yıl sürecek AİHM'den karar gelmesi bilemiyoruz. İnşallah daha yakındır ama bu kadar süreç içerisinde Beklemektense eli kolu bağlı daha erken bir karar alabilmek, hem AİHM'deki dosyaları emsal sunabilmek açısından bu kararı, buraya başvurma kararını vermiştik ve müvekkil de tazminat noktasında para derdi yok, onu çok net ortaya koyuyor. Yani haksızlığının duyulmasını, bilinmesini istiyor ve Yargıtay aşamasında dosya onanması riskine karşı hakimlerin görebilmesini istediği için bu haksızlığı Yargıtay aşamasındayken yetişsin diye Birleşmiş Milletler'e başvurduk. Bana gelen insanlara da ben bunları açıklıyorum. Neden Dinçer için Birleşmiş Milletler'i tercih ettiğimizi açıklıyorum ve ekliyorum. Diyorum ki bu konuyla ilgili şu an bir karar oldu Birleşmiş Milletler'den gelen. Siz de başvursanız büyük bir ihtimal dosyalar aynı ve çok benzer çoğu. Aynı karar gelecek. Ama hani bu kararı arttırmak faydası bence olur. Ben o yüzden yine de Birleşmiş Milletler'e başvurulmasını hala tavsiye ediyorum. Ama daha tecrübeli meslektaşlarım da diyorlar ki hayır, bunu emsal yapıp AİHM'e başvursunlar ya da AİHM'e daha önce başvurdularsa AİHM'e emsal olarak koysunlar diyorlar. Çünkü o AİHM hakkından feragat etmiş olunuyor Birleşmiş Milletler'e gidildiğinde. Bu da önemli bir ayrım gerçekten. Hani insanın karar verirken bunu göz önüne alması lazım. Yine tecrübeli meslektaşların şöyle bir önerisi var başvurmak isteyenlere ama AİHM haklarını da yakmak istemeyenlere. Diyorlar ki bireysel başvuru yapmayın ama bir insan hakları dernekleri var, gönüllü çalışan kurumlar var. Onlar aracılığıyla bir başvuru yapılırsa bireysel olarak da AİHM'e gidildiğinde AİHM onu kabul ediyormuş. Yani çünkü kişinin başvurmadığı için, kişi başvurmadığı için Birleşmiş Milletler'e onun adına biri başvurduğu için aslında toplu bir başvuru da Dinçer için tespit edilen hususların bir toplu dosya için hani tespit edilmesi için bir avukatın dosyadan ya da birkaç avukatın toplu bütün öğrenciler için başvuru yapması bence düşünülebilir ve mantıklı da. Bu değerlendirilebilir dediğim gibi.
Evet, ben de onu soracaktım. Siz açıkladınız. Hani toplu bir şekilde yapılsa ve ona göre bir karar çıksa uygulanması konusunda belki daha etkili olabilir.
Evet, ben istiyorum aslında bu kararların çoğalmasını. Çünkü her karar çıktığı zaman mesele tekrar alevleniyor, yani tabiri caizse tekrar konuşuluyor. İnsanlar zaten bir haksızlık yapıldığının çoğu insan farkında. Yani dışarıda bahsettiğimiz zaman bu konulardan bir net tür davalara baktığımızdan en tepkili, yani hani FETÖ ismini duyunca çok tepki gösteren insanlar dahi bu askeri öğrenciler noktasında küçük çocuklar ya silahları da yokmuş zaten çoğunun, bir eylem de yokmuş gibi bir şikayetlerini ben duyuyorum. Ama onlara ama hepsi de şunu düşünüyorlar, ama öyle olsa mahkemeler de bozardı, demek ki dosyada bir şey var mı acaba şüphesi taşıyorlar. Şimdi böyle kararlarla aslında herkes yeniden anlıyor meselenin Haklılığını.
Bu şüpheler.
Yani biz o çocuklar için başından beri söylüyoruz. Dosyada bir şey olsa darbeye karıştıkları, yani darbe elbette savunulacak bir şey değil. Darbe, darbe kalkışması her neyse, ama bunun hukuki olarak ortaya doğru konması çok önemli. Yine bizim ülkemiz için önemli. Yine hükümet için önemli. Gerçek faillerin cezalandırılması için önemli. Eğer biz haksız olarak hiç ilgisi olmayan insanları darbe diye cezalandırırsak bu sefer uluslararası mecrada veya her yerde şeyini, inandırıcılığını yitiririz. Yani bu sefer sorgulanmasına sebebiyet veririz. Ben bunu aslında sebebiyet vermesini benim müvekkillerim de istemiyorlar. Yani herkesin istediği şey doğruca gerçekten meselenin araştırılması. Bunu biz şehitlerimize de borçluyuz aslında. Birçok şehit ailesi de yavaş yavaş bu talepleri zaten dillendiriyorlar. Yani biz gerçekten dosyaların ehemmiyetle incelenmesini, biz herkesin cezalandırılmasını değil, ehemmiyetle incelenip hak edenin cezalandırılmasını talep ediyoruz diye. Ve zaten hükümet savunmasında da okudum. Bir tane şey sunabilseydi benim gözümden kaçan, ben dosyayı incelediğimde göremedim. Hani hayır ama senin müvekkilin Dinçer darbeye katılmış, bilerek isteyerek insanlara da zarar vermiş, devletine de zarar vermiş çünkü şunu yapmış diyebilselerdi ben dosyayı bırakırdım. Yani herkes de bunu yapardı ama bunu göremedik. Bu yok çünkü. Birleşmiş Milletler de diyor hükümet savunmasında buna savunma getirememiş. Neden Dinçer'in ve Dinçer özelinde konuşurken bütün dosyaya da genelleme yapmış. Diğer bütün öğrencilerin aynı cezayı aldığı görülüyor demiş ve hepsinin aynı gerekçeyle bireyselleştirme, kişiselleştirme yapılmadan ve somut bir eyleme değinilmeden sadece o gece orada oldukları için cezalandırıldığı görülüyor diyor. Bunu açıkça ortaya koyuyor. Yani burada hepsi için aslında çocukların hiçbir eylemleri olmadığı aşikar. Birleşmiş Milletler de tespit etti. Biz zaten söylüyorduk. Hükümet de aksini söyleyememiş. Önemli olan bu. Bu karar elbette askeri öğrenciler için konuştuğumuz bir karar. Ama siz KHK TV olarak KHK'ların sesini duyurmaya çalışıyorsunuz. Bu da bence çok önemli çünkü orada da çok büyük bir haksızlık var. Bunu da herkes artık dile getiriyor. Gerçekten hükümetin içinden bile insanların ben bunun şikayetinde bulunduğunu bazen görüyorum. Sadece seslendirilmeye en hassas mesele olduğu için seslendirilmesi biraz endişe duyulan bir konu anladığım kadarıyla ama siz bunu seslendiriyorsunuz. O yüzden de aslında bu tarz haksızlıkların hangi kesimle ilgili olursa olsun, hangi grupla ilgili olursa olsun devamlı takip edilmesi, idare mahkemesinde, Danıştay'da, Yargıtay'da, AİHM'de, Birleşmiş Milletler'de bütün herkes için faydalıdır. Öyle düşünüyorum. Sadece kişiler nezdinde değil. Yani bu kararın da dolaylı olarak KHK meselesine de bir etkisi var mı derseniz mesele belki çok farklı. Birinde ceza yargılaması da yok. Ama aslında başından beri hep diyoruz ya, ceza yargılaması KHK meselesinde de yapılabilse belki zaten çoğu beraat edecekler.